Herkese merhaba, yeni videolarla sizlerle olmaya devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir iftira nedeniyle cezaevine girdiğini ve bu süreçte eşinin evli bir adamla düğün yaptığını belirterek, 2,5 yaşında kızım var. Onu benden ayırmasınlar. Benim tek derdim o, diyen Mustafa İldemir, eşi Vesile İldemir ve Adem Şeli ile sonunda canlı yayında yüzleşti. Programın ilerleyen dakikalarında bir son dakika gelişmesi yaşandı ve Adem Şeli, velayeti annede olan çocuğu teslim etmediği için canlı yayında polis ekiplerince gözaltına alındı. Esra Erol'un programında her gün hayrete düştüğümüz bir olay yaşanıyor biliyorsunuz ki. Bu olaylarda biri de Esra Erol'da programına başvuran Mustafa İldemir'in başına gelenlerdi. Bir iftira nedeniyle cezaevine girdiğini ve bu süreçte eşinin evli bir adamla düğün yaptığını belirterek, 2,5 yaşında kızım var. Onu benden ayırmasınlar. Benim tek derdim o, diyen Mustafa İldemir. Eşim beni arayıp çocuğu gelip almazsam yurda vereceğini söyledi, diyen Mustafa Bey, ben inanmadım, vermez diye düşündüm. Sonra Antalya'dan emniyet aradı ve, gel çocuğunu al, dediler. Bunun üzerine maddi durumum biraz kötüydü, telefonumu satıp Antalya'ya gittim, demişti. Gel, çocuğumun velayetini bana ver ve boşanalım, diyerek eşine seslenen Mustafa Bey, bugünkü canlı yayında eşi Vesile İldemir ve Adem Şeli ile sonunda canlı yayında yüzleşti. Programın ilerleyen dakikalarında bir son dakika gelişmesi yaşandı ve Adem Şeli, velayeti annede olan çocuğu teslim etmediği için canlı yayında polis ekiplerince gözaltına alındı. Vesile İldemir ile Adem Şeli'nin düğün görüntüleri ve birlikte çektikleri videolarda canlı yayında yayınlanmıştı. Görüntüleri izlerken gözyaşlarını tutamayan Mustafa İldemir, beni çocuğumdan ayrı bırakmayın. Allah'ından bulsun, ben başka bir şey istemiyorum ama çocuğumdan ayrılmayayım, şeklinde konuşmuştu. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.